Lyme maalesef tıbbi çevrelerde yeteri kadar bilinmeyen, e, hak ettiği yeri bulmayan, e, bu yüzden de çok göz ardı edilen, kenelerle bulaşan, işte bilmem nerede ne hastalık gibi bir şey. E, bugün Özalp Bey'le, Özalp hocamız uzun yıllar Klingard'la çalıştı. Bu işin duayenlerinden, otizmin, Lyme hastalığının. Özalp hocamla bu konuyu irdeleyeceğiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Lyme e, tedavisi de tüberküloz gibi maalesef çok zor. E, bir sürü şeyi, bir sürü şeyi göz önünde bulundurmak gerek. Çünkü kanda negatif olması negatif anlamına gelmiyor. Dokularda kist yapabiliyor. O bağışıklığınız düştüğünde aktifleşip sizi görünür hasta haline getirebiliyor. Dört dörtlük hasta haline getirebiliyor. E, vücutta Lyme tedavisi yaparken yani gerçekten yine bir orkestra yönetiyormuş gibi. Bir yandan vücutta çok ciddi bir parazit protokolü uygulamak gerekiyor. Parazitleri temizlemek gerekiyor çünkü girip onların içine saklanıyor. Bir yandan bir antibiyotik tedavisi, bir yandan vücudun asidik ortamından geçenlerde de bahsettik. O asidik bataklığın kurutulması gerekiyor. Bir yandan vücutta ağır metallerin temizlenmesi gerekiyor. Bazen o dokuz ayı bulabiliyor ağır metal temizliği, şelasyonu temizlenmesi gerekiyor. Vücutun lenfatik drenajının, bağışıklık sisteminin e, açılması, uyarılması, düzenlenmesi gerekiyor. Çünkü direkt oraya saldırıyor. Yani bir yandan diyetini asidikten kurtaracaksın, vücudun asitesini yok edeceksin. Bir yandan ağır metal toksitesini azaltmak zorundasın. Elektromanyetik alan frekans maruziyetini azaltmak zorundasın. Çok iyi bir diyet değil mi hocam?
Yani işin en zor kısmı da diyeti olmuş oluyor. Tamamıyla proteinsiz, nişastasız bir diyet. İlk başta e, sebze ağırlıklı beslenme oluyor. Aşama aşama. E, diyetin her aşamasını zaten hastamıza anlatıyoruz. Takibini yapıyoruz. Şöyle hastaların mutfağa da girmesi gerekiyor veya yakınlarından. Hasta yakınlarına bu eğitimleri de veriyoruz. Şöyle söyleyeyim. Su içtiğiniz bardağın yıkandığı deterjan dahi çok önemli. Çünkü biz vücudu toksinlerden arındırmaya çalışırken sentetik maddelerden imal edilmiş bir deterjan, araştırmalar şunu da gösteriyor. iki yüz defa da durulanma yapıldığı halde toksik maddeler gitmiyor. Tekrar içtiğimiz suyla veya kıyafetimizin yıkandığı deterjan, işte terden Tekrar toksik madde vücudumuza gidiyor.
Lütfen birkaç sistemi beraber bozulmuş hasta. Yani hem sinir sistemine vurmuş, hem e, psikolojiye vurmuş, hem kas iskelet sistemine vurmuş, hem e, çünkü böyle birkaç sistemi beraber tutuyor. Biri daha ağır oluyor. Ama lütfen aklınıza Lyme gelsin. Devamlı üşüyorsanız, devamlı terliyorsanız, devamlı yorgunsanız bunlar kronik enfeksiyonun da belirtileridir. Lütfen aklınıza Lyme gelsin diyorum.